Evet dostlarım, ee, Badalları falan geçtik. Şu anda e, Gümüşhacıköy'e doğru hareket halindeyiz. İlerliyoruz. Yani yavaş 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 gidiyoruz arkadaşlar. E, kimseye dokunmadan, sağdan sağdan, sıkıntı etmeden böyle güzel bir şekilde yolumuzu, izimizi devam ettiriyoruz. Osmancık'a doğru çekim yapamadım arkadaşlar. Oraları çekecektim normalde. Kamera ısındığından dolayı e, şeyi kabul etmedi. Devreye geçmedi. Demek ki hor kullandık garibanı. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Buraya doğru soğudu kamera herhalde. E, şu anda devreye geçti. Isındığı zaman hafıza kartını falan kabul etmiyor herhalde. Bir şeyler oldu kendi kendine. Olsun, yapacak bir şey yok. Şansa bahta dedik, böyle e, çekimimizi yapa yapa gidiyoruz. E, sizlere bir de böyle bir sunum yapalım diye uğraştık. Şimdi aşağı indiğim zaman biraderle bir e, istişare yapacağız. Bakacağız hangimiz e, çift tur atabilir. Buna göre e, bir hareketlenme içine gireceğiz. Arabanın bakımları var. Olmadı dorselerimi değişsek diyorum. Ben yarın çıksam mı, pazartesi çıksa. Bir şeyler bir şeyler olacak bakalım. Ben e, yarın çıkarsam haftayı belki nasip olursa çift turla tamamlayabilirim. Ama e, pazartesi çıkarsam tek tura kalıyorum. E, ve o da tek tura kalıyor. Bir tur daha fazla atabilmek için bir plan yapmak lazım. Dur bakalım. Allah'ın izniyle bir şeyler olacak. Pazartesi gününe e, işlerimizi ayarladık arkadaşlar. E, pazartesi gününe işlerimiz tamam. Yarına da arabanın birinin işi tamam. E, boş olan biraderin araba. E, o çıkması lazım ama olmazsa onun dorseyi ben takacağım. Ben çıkarım. Pazartesi o boşaldır geçer. O tek tura kalır. Ben e, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembeye kadar Allah'ın izniyle bir tur daha atmış olurum belki. Masraflar ağır arkadaşlar. Bayram geldi mi masraflar ağır oluyor. En azından bir tur <laughs> bir turumuzu haçlıklara ayıralım bari. Vatandaşın haçlığını kazanalım. Yeğen çok, torun tombalak çok arkadaşlar. Ne yapalım yani? Sağımızda solumuzda eşimiz dostumuz çok.
Bayram harçlığı bekliyor herkes. Unuttuğumuzda fırça atıyor, bu bayram benim harçlığı <laughs> vermedin diye. <laughs> Unuttuğumuzda eskisi gibi arkadaşlar on liranın yirmi liranın değeri de yoktu. Hani çocuklara verip geçiyordun. Şu anda en kötü en kötü şartta elli lira para vereceğin eline çocuğun. on lira yirmi lira onlar bitti artık. Benim bir tane yeğen var. O bile beğenmiyor yani on lirayı. yirmi yirmi değil. Benim biraderin küçük kızı. yirmi değil. on lira beğenmiyor. on lirayı verdin mi bakıyor böyle. Bakıp duruyor. Rengi değişik ya. <laughs> Arkadaşlar ee, şöyle sayayım. iki, üç tane yeğen büyük kız kardeşimden var. üç. Ondan sonra iki tane bir tanesinden var. beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz. Sayılarını da bilmiyorum ya. üç tane birinin, iki tane birinin beş, iki tane birinin yedi, bir tane birinin sekiz. Başka? sekiz. Bir tane de yeğenin çocuğu var. dokuz tane. üç dört tane onu sayalım. dört. iki tane bir kız kardeşimin var. altı. iki tane de bir kız kardeşimin var. sekiz. Bir tane de bir kız kardeşimin var. dokuz. Ee, he, iki tane de biraderin var. Birader, birader kız olmayınca biraderi saymadım. on bir tane. on bir tane yeğen var diyelim arkadaşlar. on bir tane. Her birine yüz elli lira versen bin lira yapar. bin yüz lira yapar. E sağımızda solumuzda da var.
Evet, Gümüşhacıköy'e iniyorum arkadaşlar şu anda. Sallandı da yıkıldı gereden bu yani. Sallandı da yıkıldı gereden bu yani. Dayı gözünü seveyim, atlama yola sakın. Canını yerim seni. Buraya da güzel bir un fabrikası yapıldı arkadaşlar. Yapılsın böyle teknolojik, böyle güzel yerler yapılsın ki e, üretimimiz, tarımımız artsın. Arkadaşlar. Buğday üretimimiz artsın yani. Ama çiftçimize de biraz destek, biraz daha destek olunması lazım. Çocuklar el sallıyor.
Pazar çıksan pazartesi oradasın. Pazartesi yüklesen salı buradasın. Çarşamba, cuma buradasın. Cuma Arefe. Evet, e, şu vatandaşları bir arayayım ben. Bakayım cuma gün çalışma var mı? Ona göre hareket ederiz. Evet, e, bahçede çalışıyorlar, çapa yapıyorlar. on on beş tane hanım ablamız. Buğdalar, buğdalar oldu arkadaşlar. Buğdalar iyi gene e, şey verdi, kelle verdiler. Baksana sapsarı. Hatta ha, biçer döver biçiyor daha. Biçer döver biçmeye başlamış bile.
Süper tarım arazileri var buralara doğru arkadaşlar. Şu yukarılara da orada boş arazi çok. Oraları da sürüp tarla etmeler lazım komple aslında. Ta yukarılara doğru. Ormanlık alan da değil. Boş bırakılmaması lazım işte. Buraların boş kalmaması lazım arkadaşlar. Vuracağın buğdayı buranın gözüne. Ama tabii ee, bunda da çiftçimiz kar elde, kar elde etmesi lazım. Emeğinin karşılığını alması lazım ki adam uğraş versin yani. Evet dostlar, Merzifon'a doğru devam ediyoruz şu anda.
Geride radar vardı. Radara girenleri alıyorlar herhalde. Radara girmeyenler devam. Merayaş. Merayaşe. Meray. Yağ fabrikası. Buranın da çok güzel bir devlet hastanesi var arkadaşlar. İyi yani.
Traktörler ee, buğday yüklemişler arkadaşlar. Buğdayı biçer döver biçip şey yapıyor. Büyütüyor ya. Traktörün kasalarına. Bunlar nereye götürüyorlar bunları? Bak bak. Geldi Mehmet amcanın bize dediği arkasına bir römork daha takmış la bu. La geçiyorsan geç daha, geçiyorsan geç. Be adam ne gaza basıyorsun ne frene basıyorsun ya. Hayret bir şey ya. Madem atladın oraya bas gaza da git da. Yavaş diyor yok. İlla yavaş diyor da. Mübarek. Yandan tır geldi sıkıştırıyor bizi. O yana da atamıyor kendimizi. Başka zaman olsa gaza basarlar. Ayağını gazdan çekmez ya.
Lastikleri yüklemiş gidiyor herif. Burayı da iyi geliştirdiler ha tır parkı olarak. Savaş'ın araba tüpçü tüpçü de tüpüle mi çalışmaya başladı la araba artık? Tüp mü taktı da arabaya acaba?
Somun. Bir zamanlar ben fırında buğunu kullanıyordum arkadaşlar. Bir zamanlar derken başladım buğunla, bitirdim buğunla yani. Merzifon'a doğru gidiyor, Merzifon'a doğru. Traktörleri dizmiş usta traktör oraya doğru. Bir de kurdele bağlamış şunlara.